Kadın cinayetleriyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Son zamanlarda arttı biliyorsunuz ülkemizde.
Ama ben Almanya'dan geliyorum.
Yani neler söylemek istersiniz?
<laughs> Evet,
Ne yapılmalı?
haberlerde zaten görüyoruz. Kadınlar çok benachteiligt'in Türkçesi neydi? Anne, benachteiligt. Dur, dur. Nein, nein, benachteiligt'in Türkçesi neydi?
Ne söyle bak.
Benachteiligt. Mesela haksızlık. Ha, kadınlar çok zaten haksızlık yerine koyuluyor. Mesela iş olsun ya da cinayet olsun ve bence onların cezaları gerektiği kadar sert olmuyor.
Peki ne gibi yasal düzenlemeler yapılmalı peki? Ne gibi cezalar verilmeli?
Yani mesela hapis cezası bence yeterli değil. Aynen.
Ne yapılmalı peki? Örnek verir misiniz?
Yani birincisi eğer hapse giriyorlarsa zaten ömür boyu bence girmeleri lazım. Çünkü aynen çünkü zaten sonunda başka birisini öldürüyorsun.
Müebbet.
Onun canını alıyorsun. O zaman kendi canını da yani normal yaşamaya hakkın olmuyor.
Peki ülkemizde kadın haklarının yeterli korunduğunu düşünüyor musunuz?
Bilemiyorum yani. Yeni yeni bence gelişmeye başladı kadın hakları.
Peki, son zamanlarda artan kadın cinayetleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Cinayetin kadını, erkeği, çoluğu, çocuğu yok.
Peki nasıl bir yasal düzenleme yapılmalı peki? Neler söylemek istersiniz?
Yasal düzenlemeyi yapan kişiler ne kadar yetkinlikte ve bu olayları ne kadar iyi inceliyorlar, olayları tek tek ve sosyolojik açıdan pek çok verilerle ne kadar iyi değerlendiriyorlar ki? Hani önce bunu bir yapana ne yapmak lazımdan önce altyapısını iyi kurmak lazım. Alttaki insanların bu işi yeterli kanunlara getirecek insanların yetkinliği önemli. Olaya ne kadar hakim olduğu önemli. Hani şu gelsin bu gelsin değil. Yani ehline müracaat, sonra da ehline yeteri kadar yetki vermek ve onların verdiği hükme de herhalde razı olmak, tabii onu denetlemek gerekiyor.
Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Mutlu bir evlilik.
Evet.
Her zaman birbirinize bağlı olmak, sevgi.
Saygıdan, sevgiden.
Size göre nedir mutlu bir evlilik neyden geçer?
Saygı, sevgi.
Biz yalnız burada değiliz, Avrupa'dayız.
Fransa'dan.
Fransa.
Peki yeni evlenecek gençlere neler tavsiye edersiniz?
Yeni evlenecek gençlere en azından birbirlerini tanıması.
Sizler ne tavsiye edersiniz eşiniz?
Değil mi? Büyüklerine saygı, sevgi, eşlerine her şeyden önemli saygı.
Kaç yıllık evlisiniz?
Biz mi? 50.
50.
Hı?
86'dan bu tarafa.
Peki 50 yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel iltifat ve hediye neydi?
Benim eşim çok şeydi, merhametli, vicdanlı, baksana.
Aldığınız en güzel iltifat ve hediye neydi eşinizden?
Hediye bak bilmiyorum ki aklıma gelmedi.
Sizin neydi? Aldığınız en güzel söz ve hediye?
En güzel söz bana saygısı, sevgisi.
Peki eşinize bir şarkı veya şiir armağan edecek olsanız hangi parçayı armağan edersiniz?
Seni sevmeyen ölsün.
Söyler misiniz abi?
İnan <laughs> hiç anlamam.
Söyleyin abi.
<laughs> İnan bak.
Şu kadar.
Sesim yok ya.
Önemli değil, sözlerini söyleyeceğiz.
Seni sevmeyen ölsün. Zalim. Yet bu kadar ya. <laughs> İnan başka bir şey bilmiyorum.
Peki, teşekkürler. Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Karşılıklı saygıdan geçer.
Sizce?
Anlayıştan.
Kaç yıllık evlisiniz?
20.
20. 20 yıldır eşinizden aldığınız en güzel iltifat ve hediye hangisi? 20 yıl boyunca.
<laughs> Çocuklar en güzel hediye onlar.
Sizin neydi peki 20 yıl boyunca?
Saygı olabilir birbirimize.
Saygı, anlayış.
Saygısı, anlayış, sevgi.
Karşılıklı.
Karşılıklı.
Peki yeni evleneceklere neler tavsiye edersiniz siz?
Sabır.
Sabır aynen.
Çok sabretmesi lazım insanların.
Peki eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Keşke şu huyu da olmasa dediğiniz. Değiştirecek olsanız bir huyunu mesela.
Çok para harcaması.
Para harcamak.
Aynen öyle.
En çok hangi ürüne para harcıyorsunuz sizler?
Kıyafet.
Kıyafet.
Kıyafet. Kıyafete çok para harcıyorlar.
Peki sizler eşinizin bir özelliğini değiştirecek olsanız hangi özelliğini değiştirirsiniz?
Öfkesi, siniri.
Sinirlenince gözünüzün iyi görmez peki.
Sinirlenince gözüm hiçbir şey görmüyor. <laughs> Yanımda teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür. Mutluluk nedir sizin için?
Mutluluk benim için hiçbir şey değil.
Neden? Sebebi nedir?
Sebep vardır mutlaka da. Şimdi ben sebebini nasıl açıklayayım yani?
Peki parayla saadet olunur mu? Para her şey mi?
Değil. Değil.
Nedir sizin için peki?
Hayatını idame ettirmek, devam ettirmek.
Peki hayatın anlamı nedir?
Hayatın anlamı, yani şimdi dini bakımdan ayrıdır. Efendim,
Açıklar mısınız dini tarafını?
ya şimdi o şeylere girmeyelim ya.
Tamamdır. Teşekkür. Şiir okumayı sever misiniz?
Bezlerim de gıcık rahatsızım benim, hatalarım var.
Olsun, buyurun okuyun yine de.
Ekmeği bozulmuş, aşı bozulmuş, bozulmaz dediğim kişi bozulmuş. Ozan Arif'im, Muhsin Yazıcıoğlu'yla beraber yaşadım. Allah nurlar eylesin. Allah onların nurunun içinde ya Rabbi. Bizleri de nurlar eyle ya Rabbi. Ben Türkeş'in emrindeydim. Ben Türkeş'in emrindeydim. Sorabilin. Ben ülkücüyüm. Okuldayken ortaokuldaydım. Ülkücüydüm. Ama Ozan Arif'in dediği ekmeği bozulmuş, aşı bozulmuş, bozulmaz dediğim kişi bozulmuş, memleket bozulmuş arkadaş. Hadi işin rast gelsin ama.
Tamam.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar ülke ekonomisi şöyle bir şey.
Sürekli dışarıdan şey giriyor, yabancı mülteciler giriyor. Haliyle ne oluyor? Tüketim fazlalaşıyor.
Suriyeli işçiler biliyorsunuz daha ucuz maliyete çalışıyor.
Çalışsın, bizim de boş gezenlerimiz var.
Türk işverenler bunu fırsata çeviriyor mu ve Türk işçilerimizin önünü kapatıyor mu durum?
Bence çeviriyor. Tabii ben niye yani?
Ne yapılmalı? Nasıl bir düzenleme gelmeli peki?
Ya şimdi nasıl bir düzenleme gelmeli? Eğitim şart. Yani bugün her şeyin temelinde eğitim yatar. Gençlerimiz önce okullarda düzgün bir eğitim almıyor. Meslek liselerinin çoğalması lazım. Yani bugün iki tane üniversite bitirip de boş gezen gençlerimiz var. Mesleki sanayi eğitimi, mesleki eğitim, üretici eğitim olması lazım.
Daha çok pratik eğitim.
Tabii üretim olması lazım.
Teorikten çok pratik.
Tabii teorikten çok pratik eğitim olması lazım. Bir de yani ileriye dönük yatırım yapacak sanayi kalkınmasında öncelikli gençlerimizin eğitilmesi lazım.
Anladım. Teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ülke ekonomisini nasıl buldunuz bu yıl?
Orta şekilde. Neden?
Kayseri'ye nereden geldiniz?
Almanya'dan.
Almanya'dan geldiniz. Peki bu yıl fiyatlar nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii millet emekli zam isterse, işçi zam isterse tabii ekonomide yukarı çıkar. Yani mesela ekmeğin parası veya yiyeceklerin parası. Millet zam istiyor. Tamam, bu sefer de işveren de aldıkları zamın üstüne maliyete de zam veriyorlar.
Peki Kayseri'de bu yıl hangi ürünü en pahalı buldunuz? Dolaştığınızda sokakta.
Yemeklerde.
Gıda ürünleri gibi.
Gıda diyemem, şöyle lokantalarda.
Yemek lokanta. En pahalı yemek neydi bu yıl sizce? Seçecek olsanız Kayseri sofrasından.
Vallahi daha İskender çorbasını yemedim. Onun için tam söyleyemeyeceğim. Mesela kelle paçayı falan yedim. Çok güzeldi.
Peki son olarak takipçilerimize Kayseri mutfağından ne önerirsiniz?
Kelle paça. Bol sarımsaklı.
Peki teşekkür ederiz. Sağ